Evet, kutu içeriğimizde içinden bir kullanım kitapçığı çıktı. Burada İngilizce olarak gözüküyor. Şöyle baktığımızda Türkçe var mı diye bakıyorum. Burada Quick Installation Guide var. Şöyle bakıyorum. Evet. Burada bir kurulum, Türkçe olarak kurulum bilgisi var ama bu detaylı olarak anlatılan kısım İngilizce olarak yazılmış. Buradaki resimlerden de bunları anlayabiliyoruz. Kurulumla ilgili burada birkaç bilgi var. Bu bilgiyi sizlerle paylaşayım. Bir uygulama üzerinden yapılandırma yapabiliyoruz. Burada bir yapılandırma yapıp uygulamayı bağlayabiliriz. Burada genişleticinizi yöntemlerden biriyle ayarlayın diyor. Yöntem 1, TP-Link Tether uygulaması üzerinden güncel Tether uygulamasını edinin ve kurulumu tamamlamak için uygulama talimatlarını izleyin demiş. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem, bir web tarayıcısı üzerinden router'ınızın yakınındaki bir elektrik prizine extender'ı takın. Eğer bir tane ise güç butonuna basın. Daha sonra bilgisayarınızı extender'a bağlayın demiş. Bu bilgisayarı bağlamak için verilen bir uygulama. Ethernet kablosu aracılığıyla da bir bağlama söz konusu var. Bir web tarayıcısı başlatarak yapabiliriz. IP üzerinden giriş yapabiliriz. Bunları birlikte yapacağız ve sonucu hep birlikte göreceğiz. Şöyle cihazımızı çıkaralım. Cihazımızdaki duruma bir bakalım.
Bunu açıyoruz. Ve cihazımız bu. Yani çift antenli, geniş bant özelliğine sahip, yüksek frekanslı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bunun kurulumunu yapacağız. Tabii kurulumunu yapmadan önce bakın burada WPS tuşu var. WPS tuşuna basarak bunu modemimizi arattırabiliyoruz. Burada power var, sinyal var. 2.4 GHz'i destekliyor ve 5 GHz'i destekliyor. Yani 5G'yi destekliyor. Gayet güzel, kullanışlı, fişe takıp kullanabileceğimiz, direkt kullanabileceğimiz bir cihaz. Birazdan bunların denemesini birlikte yapalım. Ve bu TP-Link'in RE305 dediğimiz cihazını hep birlikte bir test edelim. Bakalım ne kadar alanı kapsıyor ve ne kadar verimli. Bu testleri birlikte yaptıktan sonra da bunları sizlere açıklayacağım. Burada da ürün etiketi var. Şimdi cihazımızın kurulum aşamasına geçelim ve modemle eşleştirelim ve sonucu birlikte görelim. Öncelikle burada WPS tuşu var. Modemimize gideceğiz. WPS'e basacağız. Daha sonra buradaki WPS'e basıp bunu tanıtacağız modemimizin yanında. Bir deneyelim. Önce modemin WPS'ine basalım. Daha sonra da buna basalım ve eşleşmeyi birlikte görelim.
İşlemimiz böylece tamamlandı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen.